Trabzon'un gözbebeği, hatta markası haline gelen Köksal Baba, son dönemin en büyük sosyal medya fenomeni olarak adını yazdırdı. Köksal Baba, asıl adı Köksal Bektaşoğlu olan 1975 doğumlu bir abimizdir. Videolarda genellikle birine yumruk sallarken görüyoruz ama bu boşuna değildir. Çünkü Köksal Baba 1990'da boksa merak salmış ve 95, 96, 97, 98 yılında gençler kategorisinde 4 tane Türkiye şampiyonluğu kazanmıştır. Aynı zamanda sıkı bir Trabzonspor taraftarıdır ve Meydan adı verilen Trabzon Taraftar Derneği Başkanıdır. Peki Köksal Baba nasıl ünlü oldu? Köksal Baba çabuk sinirlenebilen bir yapıya sahiptir. Sevdiği kadın Ayşe için ters bir şey söylendiğinde ise ortalığı birbirine katmasının yanında minyon tipi ve ilginç sesiyle insanların gözünde sempati kazandı.